MHP lideri Devlet Bahçeli de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef alan Özdağ'a sert tepki gösterdi. Yaşananları pis bir kumpas olarak niteleyen Bahçeli, bu aziz vatanı heba ve heder ettirmeyiz dedi.
Bakanlık önüne gelenler ateşle oynayan provokatörlerdir. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bu sözlerle tepki gösterdi.
Sayın İçişleri Bakanımızın ve İçişleri Bakanlığımızın hedef alınması, saat 11 randevusuyla bakanlık çevresine yığınak yapılması vakayı adliyeden bir olay şeklinde görülemeyecektir. Bu pis bir kumpas, bayağı bir tezgah, küstah bir tertip ve beyhude bir çırpınıştır. Herkes sınırını ve yerini bilsin.
Devlet Bahçeli, Türkiye'nin karanlık bir ortama sürüklenmek istendiğine dikkat çekti.
Bakanlık önünde pespaye görüntüler eşliğinde magandalık yapanlar, anarşist yöntemlere müracaat edenler, ateşle oynayan provokatörlerdir.
MHP lideri Bahçeli, terörle mücadele eden kurum ve kuruluşların polemiklerin içine çekilmesini eleştirdi. Türk milletinin başta İçişleri Bakanı olmak üzere terörle mücadeleyi inançla yürütenlere büyük destek verdiğine işaret etti.
Türk milleti soylu duruşu da bilmekte, lekeli ve gölgeli müfterileri de görmektedir. Biz herkesin ederini de, giderini de, ciğerini de iyi biliriz. Sudan sebeplerle, fuzuli polemiklerle, sipariş gayelerle Türk devletine cephe açıp terör örgütlerinin ümidi olanlara bu aziz vatanı heba ve heder ettirmeyiz.